Silivri'den, Silivri cezaevinden çıktım. Ee, Silivri'de yaptığım ziyaretlerde ilk aklıma gelen şey bugünkü iktidarın aynası neresi derseniz, yani neresi orayı çok iyi sembolize eder derseniz şu Silivri cezaevi diye söyleyebilirim. Çünkü Silivri cezaevinde hemen hemen her alandan, her meslek grubundan birileri burada. Ama hepsinin ortak özelliği var. Bugünkü iktidarın yaptığı haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı gelmek ya da kendi sistemlerini kurabilmek adına, insanları sindirmek, korkutmak adına içeri aldıkları insanların bulunduğu yer. Ama şunu kaçırıyorlar. Beş arkadaşımızı ziyaret ettim. Beşinin de ortak özelliği, hani pirket tuğla ne kadar çok ısınırsa o kadar direnci artar, sertliği artar. Buradaki arkadaşlarımız da o edada. Çünkü yaptıkları bir şey yok. Yaptıkları demokrasiye destek, yaptıkları gazetecilik, yaptıkları belediyecilik hizmeti, yani halka hizmet. Diğeri de Gezi olaylarında orada gösterdiği duyarlılıkla orada olması. Onun dışında yaptıkları hiçbir suç. Gezi işte bir bin yılı buldu, üç yılı geçti. Oradalar ve hiçbir şekilde bir suçları yok. Kendileri de deseler ki siz buradasınız diye sorsalar onlar bile verebildikleri doğru düzgün bir cevap yok. Tayfun Kahraman e, ve Can Atalay. Can Atalay'ın söylediği çok kıymetli bir şey var. Hani meclis Türkiye'nin sorunlarına, Türkiye'nin dertlerine çözüm arıyor diyor ya. Ya kendi çapağını temizlemiş değil diyor. Yani kendi milletvekilinin hakkını koruyamamış bu meclis. Önce onu bir çözmesi gerekiyor. Önce milletvekili seçilmiş ve tümüyle hakları mahkemece belirtilmiş kişi şu anda milletvekili yapamıyor ve bizler de, ben de bir yasama görevlisi olarak söylüyorum, bu utancın içerisinde ben de varım elbette. Kendi milletvekilinin hakkını koruyamamış Türkiye'de bir meclis var. Bu da herhalde bize yeter. Tayfun Kahraman, demin de ifade ettiğim gibi bin günü geçti. üç yılın üzerinde burada haksızca, hukuksuzca çocuğu büyüyor, Vera büyüyor ama o burada. Onun da beklentisi var elbette. A Y M'den bir an önce bu haksızlığın giderilmesini bekliyor. Ee, Can'la da Tayfun'la da e, yine de e, toplumsal duyarlılıklarını e, öne alarak memleket meselelerine ilişkin sohbetler ettik. E, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Belediye başkanlarımıza ilişkin de aldığım kısa notlardan e, ifade edeyim. Önce Ahmet Özer. Ahmet Özer, ben buradayım ama suçumu bilmiyorum diyor. Yani bir iddianame yok. doksan beşinci gün olmuş, hala iddianame yok.
Bugün o dosyayı açan savcının en önemli özelliklerinden birisi bu iddianame konusunda becerisi. Bir günde kaç tane iddianame yazdığını tüm Türkiye biliyor. iki yüze yakın iddianame hazırlamış ama bugün doksan beş gün olmuş. Hala bir iddianame yok. Ben savunma yapacağım suçumu bilmiyorum diyor. Ee, ve kendisiyle alakalı en önemli hususun bilirkişi raporu üzerinden olduğunu söylüyor. Kendisinin denetleyiciler tarafından bir şüpheli bile olamayacağını, bilirkişi konusu olmasında yine kendisinin suçlu olmadığı bilirkişi tarafından e, söylendiğini söylüyor. Orada da bilirkişi burada içeri atılacak ya da tutuklanacak bir gerekçe yok. Ancak bir görevi ihmal olabilir diye ifade ediyor. Ee, burada kendisinin soruşturmaya tabi olan e, konuyla ilgili kayyumun hala aynı şirkette çalıştığını, o şirketle devam ettiğini ve çok önemli bir şey daha söyledi Ahmet Özer Belediye Başkanımız. Şu anda tutuklu olan tek kayyum benim diyor. Diğer kayyumlar, yani ona yakın belediye kayyum atandı. E, son e, belediye başkanı hariç hiçbirinin bir tutukluluk hali yok ama cezası bile belli, e, suçu bile belli olmayan bir belediye başkanı var. Kayyum atanmış ama burada e, en küçük bir dahili yok ve tecrit ortamında bulunduğunu ifade ediyor. Bunu özellikle belirtmemizi söyledi. Rıza, Rıza Başkanımız Rıza Akpolat e, gayet iyi gördüm, gayet moralli gördüm. Çünkü meselenin kendisiyle alakalı olmadığını biliyor. Burada yapılan soruşturmanın da, soruşturma konusunun da tümüyle siyasi olduğunu, hukuki hiçbir dayanağın olmadığını kendisi çok net bir şekilde ifade etti. Morali yerinde, dostlarına, arkadaşlarına, mesai arkadaşlarına çok selam var. Özellikle şunu belirtti. Beşiktaş Belediyesi'nde çalışan arkadaşlarına, emekçi dostlarına hizmetlere devam etmeleri gerektiğini ifade etti. Daha önce ne kadar çalışıyorsanız şimdi daha çok çalışın diye özellikle söyledi. Beşiktaşlılara hizmet vermeye devam edelim diye ifade etti. Bugün görüşmede en çok vakit ayırdığımız kişi doğal olarak Suat Toktaş oldu. Çünkü ilk gün Halk T V'ye e, bu soruşturma açıldığında Genel Başkanımız bir heyet oluşturdu. Heyetin başına da beni vermişti Genel Başkan Yardımcısı olarak. Suat'la güzel bir sohbetimiz oldu. E, Suat Toktaş, onlar da tabii E, şunu belirtmemi istedi e, Suat özellikle. Hiç izlemediğim kadar Halk T V izliyorum dedi. E, çünkü daha önceki günlerde yani orada çalışırken şunu yayınlayalım, bunu yapalım diyordum ama diyor çok izleyemiyordum ama şimdi e, tüm zamanımı Halk T V izleyerek geçiriyorum diyor ve arkadaşlarımdan çok gurur duyuyorum diyor. O, özellikle onu birkaç defa söyledi. E, demek ki başarılı buluyor. E, arkadaşlara söyleyelim, bu şu anda kim var bilmiyorum ama hepinize ayrı ayrı selam var ve sizlerden gurur duyduğunu söylüyor. E, tabii bu dosya dışında da sohbet ettik. Belki de daha önce sohbet edip ama çok farkına varmadığımız birkaç konudan bahsetti Suat Toktaş. Ne kadar e, deneyimli bir gazeteci olduğunu, yani bugün e, birçok ayrı kanalda çalışan birçok arkadaşım, isim vermeyeyim, e, işte havuz medyası diye tarif ettiğimiz televizyonlarda dahil birçok arkadaşla çalıştığını, o yüzden de gazetecilik mesleğine bakışını, yaptığı çalışmaları herkesin çok iyi bildiğini söylüyor. Çünkü bir şekilde hepsiyle bir mesaisinin olduğunu ifade etti. O yüzden de yaptığı işin tamamen habercilik olduğunu ve en azından onun huzuru içerisinde bugün burada olduğunu ifade ediyor. Ailesine, özellikle çocuk, çocuğuna bu, bu konuyu çok iyi bildiğini, çünkü bu sohbetin evde yapıldığını, gazetecilik olduğunu ve hiçbir siyasi ya da bir başka ayrım yapmadan gazetecilik hizmeti dışında, yani basın ve yayıncılık hizmeti dışında en küçük bir hedefin olmadığını ifade etti. Ya ve yaptığının da bir habercilik olduğunu söyledi. Bir haberde habere konu olan kişiye ulaşmak bir habercilik gereğidir dedi. O gün yaptığımızda oydu dedi. Sorumluluğunu bilen, dürüst ve yaptığı iş konusunda da en küçük hiç kimsenin eleştiri yapamayacağı bir insan Suat. Ee, tutuklanma günü de bunu ifade etmiştik. Bugün Suat içerideyse, Suat Toktaş içerideyse gazetecilik mesleği şu an tutuklu. Onu da baştan tekrar ifade etmiş olalım. Suat da çok önemli bir şey söyledi. Herkes bizi e, bilir kişiden dolayı bu dosyada tutuklamanın olduğunu ifade ediyor. Eksik bir bilgi. iki yüz yetmiş yedinci maddeye göre de tutuklu olduğunu ifade ediyor. iki yüz yetmiş yedinci madde vermek, yani Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı basın açıklamasını vermekten dolayı da içeride olduğunu yaptı. E, son olarak Suat'ın olgunluğu, sakinliği ve olaylara bakışını ben hepimize öneriyorum. Sebebi şu, burada bahsettiğim beş arkadaşımız ve içeride olan birçok arkadaşımız tamamen siyasi gerekçelerle içeride. Hukuki hiçbir dayanakları yok. Bu tümüyle iktidarın oy kaybını engellemeye yönelik bir operasyonu. Bunun bilinmesi gerekiyor. Bu arkadaşlarımıza gönülden destek vermek gerekiyor. Bu tür yaşanan olaylar Türkiye siyasi tarihinde çokça var. on beş Temmuz öncesi de bunlar yaşandı. Balyoz'la yaşandı, Ergenekon'la yaşandı. O gün bir televizyon programında çok önemli bir şey söyledi bir arkadaşımız. Bugünkü operasyonlar Ergenekon Balyoz iki nokta sıfır gibi dedi. Yani yeni bir versiyonu ve tümüyle iktidar kendi önündeki mayını temizliyor dedi. Bugünkü içeride bulunan arkadaşlarımızın da burada olmasının temel gerekçesi budur diyorum. Ve geçmiş olsun diye bu arkadaşlarımıza buradan da ifade etmiş olayım. Bir an önce ailelerine, bizlere kavuşmalarını diliyorum. Teşekkürler, sağ olun.